Hepinize merhaba arkadaşlar. PES Mobil T R kanalına hoş geldiniz. Ben Recep. Yeni bir top açılımı videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün Bayern Münih paketi geldi. Biz de bu paketten e, top açılımı yapacağız. Tabii öncesinde arkadaşlar ücretsiz Bayern Münih toplarımız var. Bunları da kullanacağız video içerisinde. Öncelikle ücretsizlerden bir başlamak istiyorum arkadaşlar hızlıca. E, ücretsiz haklarımızda da arkadaşlar Coman ve Upamecano'yu çok isterim. E, bu iki oyuncunun gelmesi güzel olur. Bakalım ilk oyuncumuz kim olacak? beş yıldız güzel. Hadi bir Coman olur mu? Ve Upamecano geldi, güzel. İstediğim oyuncuların arasında yer alıyordu kendisi. Şöyle atla dedik. Şimdi burada bir Coman'a tıklayalım. Geri geldik. İkincide de direkt anlaştık. Bakalım bu sefer kim gelecek? E, bu topları da arkadaşlar e, pazartesi gününe saklamak istedim. E, iki Bayern Münih paketini de bir anda açmış olduk bu arada. beş yıldız güzel. dört yıldız olursa Choupo-Moting olacak çünkü. yedi numara Gnabry. Gnabry de fena değil arkadaşlar. Atla dedi konuda. Şimdi artık buradaki son hakkımız. Şöyle Coman'a tekrar tıkladık. iki iptal yapıp üçüncüde anlaşacağım arkadaşlar. Artık son hakkımız Goretzka kaldı, Coman kaldı ve e, Choupo-Moting kaldı. Bakalım bu üç oyuncudan hangisi gelecek son olarak. Ama hissettim ya, dört yıldız olur dedim içimden de. dört yıldız oldu. Choupo-Moting geldi. Şöyle atla dedik. Şimdi arkadaşlar geldik e, bugün gelen Bayern Münih paketindeki oyunculara. Kimmich var, Mane var, Musiala, De Ligt, e, Cancelo, Müller, Yann Sommer ve Benjamin Pavard arkadaşlar. Burada en çok tabii ki paketin en yüksek oyuncusu Sadio Mane'yi isterim. Sonrasında De Ligt e, doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Otomatik bastığınızda doksan sekiz gösteriyor. Fakat uygulama içinde arkadaşlar becerilerini kendimiz düzenlediğimizde, mesela ben hava gücünden bir tane alıp hızlanmaya verdiğimde e, takım oyun tarzı yüz olduğunda doksan dokuz genel dereceye çıkıyor. Fakat oyun kendi maxladığında doksan sekiz genel derecede kalıyor arkadaşlar. E, Mane, De Ligt ve Cancelo'nun gelmesini isterim. Cancelo da iki bekte de oynayabilen bir oyuncu. Şöyle Mane'ye bir tıklayalım. Şöyle bir iptal yapacağız. İkinci de biraz basılı tuttuk, anlaştık. Bakalım ilk oyuncumuz kim olacak buradan?
beş yıldız güzel. Hadi bir Sadio Mane olur mu tekte ya? Vallahi gönlümüz temiz arkadaşlar. Kalbimiz temiz. Mane'yi tekte bulduk. Çok çok güzel oldu. Şöyle atla dedik. Tabi şimdi sırada De Ligt var. Ben ilk de vereceğini hiç tahmin etmiyordum arkadaşlar. Biraz sürpriz oldu. Şöyle bir de De Ligt'e tıklayalım bakalım. Cancelo'ya da tıklayalım. Şöyle geri dedik. Bu sefer de bir iptal yapıp e, yine aynı taktikten devam edeceğim arkadaşlar. İkinci de anlaş dedik. Hadi be Konami. De Ligt'i de ver bize. Şöyle muazzam bir top açılımı olsun. Yine beş yıldız. Ve yirmi iki Cancelo muydu ya yirmi iki? Evet, Cancelo. Güzel, Cancelo'yu da istiyorduk. Cancelo da geldi. ikide iki gidiyoruz. Nazar değmesin. Şimdi artık son hakkımız burada. E, Kimmich kaldı, Musiala kaldı. Müller, Yann Sommer, Pavard ve Matthijs de Ligt kaldı arkadaşlar. Şöyle De Ligt'e bir tekrardan tıklayalım. Geri dedik. Bu sefer üç iptal yapacağım arkadaşlar. Dördüncüde anlaşacağız. Hadi bakalım. Biraz basılı tuttuk. Anlaştık şöyle. Artık son hakkımız. İnşallah De Ligt gelir ya. Yine beş yıldız. Zaten paketteki tüm oyuncular beş yıldız sanırım. beş numara. beş numara değildi De Ligt ya. Pavard. Pavard geldi. Sağlık olsun arkadaşlar. Yani sonda da zaten üçte üç vereceğini çok düşünmüyordum. Verirse zaten büyük sürpriz olurdu. Pavard geldi. Şöyle onu da atla dedik. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi Mane'yi bir antrenörümüz varsa bir fulllemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle oyuncular dedim. E, seviye antrenmanı dedik. Bakalım buradaki e, puanlarımız yeterli olacak mı? yirmi iki büyük ihtimalle yeterli olur. Evet. E, yirmi üç seviyeye kadar getirdik. Fullledik. Şimdi e, şöyle özelliklerine de bir bakalım. Oyun kendi otomatik dağıttığında bu şekilde arkadaşlar. Hızlanması, hızı, dengesi çok çok iyi. Bayağı güzel kart olmuş. E, bu şekilde maxlayalım Sadio Mane'yi de. Şöyle ilerle dedik, onayladık. Şöyle kadromuza da koyunca yüz olacaktır. Şöyle genel derece diyelim sıralamayı da. Şöyle yedeklerde kimin yerine alalım Mane'yi? Ee, Benzema'nın yerine alalım şimdilik. Şöyle yapalım hatta. Böylelikle de ilerideki dört tane hücum oyuncumuz da yüz olmuş oldu. E, güzel bir top açılımı oldu arkadaşlar. İstediğimiz oyuncuları bulduk De Ligt dışında. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulabilmişsinizdir. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.